Besmele'nin hayatla ilgisini ortaya koyduk. Bütün işlerimizi Allah adına ve onun şahitliğiyle, onun verdiği güç ve takatle, onun rızası için yapma kararlılığımızı ortaya koyduğumuz bir bilinç, bir niyet ifadesidir dedik. Ama Besmele'yi de, başında bulunduğu Fatiha'yı da ölümün ve mezarlığın konusuna dönüştürdük. Hayata başlamak için indirilmiş bir Fatiha suresini mezar taşlarının ayrılmaz parçası yaptı. Hayata Fatiha denen bu misyonu ruhuna Fatiha diye ölüme ve mezarlığa terk etti. Fatiha ölülere değil, hayattakilere okunsun diye indirilmiştir. Çünkü Fatiha bir bilinçtir. Bir başlangıcın anahtar cümlelerini oluşturur. Hayatı kimin adına yaşayacağımız duygusunu bize öğretir. Başındaki besmele ile beraber. Biz onu, o misyonunu bıraktık. Hayata ve faaliyetlere başlamanın iksiri olsun diye önümüzde duran bu muhteşem cümleyi ölüme ve ölülere terk ettik. İşte yaptığımız yazık ki buraya döndü.